altı Temmuz iki bin yirmi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da bir gündeki vaka sayısı iki yüz on dokuz, ölü sayısı dört olarak açıklandı. Uzun süredir bu kadar düşük rakamlar görülmemişti. R değeri de birin altında sıfır nokta doksan dört. Bu da hastalığın gerilediği anlamına geliyor. Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısı kaldırılacak mı? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Federal hükümetin turizm sorumlusu Thomas Bareis'tan olumlu bir sinyal geldi. Uyarının kaldırılması kısa sürede mümkün olabilir. Durum geçen haftaki gibi olursa hızlı şekilde hazırlık yapabiliriz. Yakında Türkiye ile turizme başlayacağımızdan eminim dedi. Biz de hadi inşallah diyelim. Ayın on beşinde Avrupa Birliği'nin kapıları açacağı ülkelerin listesini güncellemesi bekleniyor. Türkiye bu listeye eklenirse Almanya'da seyahat uyarısını kaldırabilir. Beklentiler bu yönde. Bu durum özellikle Türkiye'deki vatandaşları ilgilendiriyor. İş adamları var, Almanya'da yatırımları var ancak vizeleri olsa bile gelemiyorlar. Öğrenciler var, sınavlara girmek için Almanya'ya gelmek istiyorlar, gelemiyorlar. Almanya'da oturma izni olanlar ve Avrupa Birliği vatandaşları içinse herhangi bir sorun yok. Gurbetçiler diledikleri şekilde zaten gidip gelebiliyorlar. Sadece ya test yaptırmak ya da on dört gün karantinaya girmek zorundalar. Ancak bazı işyerleri Türkiye'ye gideceklerin test yaptırsalar bile karantinada kalmasını istiyor. Bu yönde baskı yapıyorlar. Almanya'da maske tartışması da devam ediyor. Ülke geneline göre düşük vaka sayılarının olduğu Mecklenburg-Vorpommern eyaleti alışverişte maske mecburiyetini kaldırmayı gündeme getirmişti. C D U'lu Ekonomi Bakanı'nın önerisi parti içerisinde çok fazla destek bulamadı. Sağlık Bakanı Jens Spahn da virüs hala etkili, kişiler arasında mesafenin korunamadığı yerlerde maske gerekli dedi. Bazı eyaletler maskenin kaldırılıp kaldırılamayacağını inceliyorlar. Bavyera ve Rheinland-Pfalz gibi eyaletlerse bu konuda taviz vermeye pek sıcak yaklaşmıyorlar. Maskenin kaldırılması buralarda söz konusu olmayacak gibi görünüyor. Tabii özellikle yazın zor oluyor maske kullanımı. Toplu taşımada, alışverişte yine bir nebze ama Türkiye'de birçok şehirde sokakta bile maske takmak zorundasınız. Takmazsanız Türkiye'de dokuz yüz lira cezası var. Alman emniyetinde ırkçılık araştırması tartışması başladı. Avrupa Konseyi Irkçılık Karşıtı Komisyonu polisteki ırkçılık üzerine bir araştırma yapılmasını önermişti. Ancak Almanya İçişleri Bakanlığı izin vermedi. Adalet Bakanlığı ise bu araştırmanın durum tespiti yapılabilmesi açısından önemli olduğunu düşünüyor. S P D, Yeşiller ve Sol Parti ise araştırmaya karşı çıkan İçişleri Bakanlığı'na tepki gösterdi. Askeriye ve polis tabi geleneksel olarak milliyetçi kurumlar. Bunlar her ülkede böyledir. Almanya'da şimdi yeni askerlik modeli tartışılıyor. altı artı altı ay gönüllü askerlik. Göçmenler de başvurabilir deniyor. Er olarak tabi başvurabilirler.
Ama acaba subay olabilirler mi? Belki bu soruyu sormak lazım. Bunu çok merak ediyorum. Alman ordusunda kaç tane göçmen kökenli subay var? Kaç tane göçmen kökenli üst düzey komutan var? Poliste kaç tane göçmen kökenli emniyet müdürü var? Oranlar neler? Ben olsam Alman ordusunun ve polisinin üst yönetimini ağırlıklı olarak göçmenlerden, göçmen kökenlilerden oluştururum. Kurumsal ırkçılık ancak o zaman azalır ve biter. Araştırma yapmaya da gerek kalmayabilir. Evet, bu yeni askerlik modeli de Almanya'da geçtiğimiz günlerde epey tartışıldı. A B D'nin Almanya'dan askerlerini çekeceğini açıklamasının ardından bu tartışma gündeme geldi. Donald Trump, Almanya Ruslardan milyarlarca dolarlık doğal gaz alıyor diyor. Onları Ruslardan biz koruyoruz. Bu yönde bir açıklama yapmıştı. Almanya tabii üstün bir silah teknolojisine sahip. Önemli silahlar üretiyorlar. Bunları diğer ülkelere satıyorlar. G üç var mesela. Askere gidip gelenler bilirler. Türk ordusunda da standart piyade tüfeği G üç. O Gewehr üç demek. Almanca üç numaralı tüfek. Leopard Panzer tankları, onlar da dünyaca meşhur. Bunlar gibi birçok silah üretiyor ama gayri safi milli hasılasının yaklaşık yüzde bir nokta üçünü harcıyor askeri harcamalar için. NATO beklentisi, NATO'nun yani üyelerinden beklentisi bunun yüzde iki seviyesine çıkarılması. Dünya genelinde bu silahlara harcanan para iki trilyon dolara yaklaştı. Afrika'daki açlığı bitirmek içinse bir araştırmaya göre on yıl boyunca yılda sadece yetmiş beş milyar dolar lazım. Bu arada Alman ordusu da korona kapan insanları tespit edebilmek için köpekleri eğitmeye başladı. Hannover Üniversitesi ile Veterinerlik Fakültesi ile bir çalışma yürütülüyor. Köpeklere virüs kapan insanlardan alınan örnekler koklatılıyor ve daha sonra insanlarda benzer kokuları bulmaları bekleniyor. Köpekler tabii olağanüstü canlılar, bu konuda koku alma konusunda inanılmaz yetenekleri var. Bu noktada da insanlığa faydalı bir hizmet veriyorlar. Fransa'da da benzer bir çalışma yapılıyordu daha önce. Belçika'da Anayasa Mahkemesi bir yüksek okulda tüm dini sembollerin yasaklanabileceğine dair görüş bildirdi. Bu okulda başörtüsü dahil tüm dini semboller yasaklanınca Müslüman öğrenciler dava açmıştı. Brüksel Mahkemesi konuyla ilgili Anayasa Mahkemesi'nden görüş istemişti. Bu görüş üzerine Brüksel'de binlerce kişi protesto düzenledi. Şimdi son kararı Brüksel Mahkemesi verecek ama aksi bir karar çıksa bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yolu bu noktada açık olacaktır. Yani şunu bir türlü öğrenemedik. Yani bırakın insanlar ne giymek isterlerse giysinler. Buna izin vermediğinizde ne olacak zannediyorsunuz? Şimdi genç kızlar gidip başörtülerini mi çıkaracaklar? Hayır, büyük ihtimalle okulu bırakacaklar. İyi bir meslek sahibi olamayacaklar. Daha da dezavantajlı durumda kalacaklar. Bunu mu istiyorsunuz? Yani birbirimizin tercihlerine saygı duymayı ne zaman öğreneceğiz? Çok merak ediyorum. Herkes kendisi için istediği özgürlüğün diğer gruplar için de bir hak olduğunu kabul etmeli. Ancak bu şekilde ileri gidebiliriz.
Fransa, Cezayir direnişinin liderlerinin kalıntılarını tam yüz yetmiş yıl sonra teslim etti. yirmi dört direnişçinin kafa tasları o dönemde hatıra olarak Paris'teki İnsan Müzesi'ne getirilmiş. Yani bu nasıl bir tezattır? Afrika'yı işgal ediyorsun, yıllarca sömürüyorsun. Direnişçilerin kafa taslarını savaş ganimeti diye alıp Fransa'ya getiriyorsun. Sergilenmek üzere verdiğin müzenin adı da İnsan Müzesi. Cezayirliler kahramanlarının cenazelerini askeri törenle şehitliğe defnettiler. Cumhurbaşkanı Tebboune Fransa'nın resmen özür dilemesini istedi. bin dokuz yüz elli iki yılında Cezayir'deki katliamlar nedeniyle Fransa'nın kınanmasını istemişti Birleşmiş Milletler'den, o dönemde Arap ülkeleri. O oylamada Türkiye, Adnan Menderes Demokrat Parti dönemiydi, Fransa lehine oy kullandı. İşte NATO'ya gireceğiz diye Batı'yı kızdırmayalım diye düşündüler herhalde yöneticiler. Ama yıllar sonra Cezayir halkından özür dilemek zorunda kaldık. Turgut Özal Başbakanlığı döneminde Cezayir'e gitti. Bu nedenle özür diledi. Yani tarih böyledir. Güçlüler ve haklılar vardır. Bazen kısa vadede böyle güçlülerden yana olmak size faydalı gibi görünebilir ama eninde sonunda haklıların yanında olanlar kazanır, Cezayirli direnişçiler gibi. Hollanda iki bin yirmi dört yılından itibaren kimlik kartlarındaki cinsiyet ibaresini kaldıracak. Bu ibareye L G B T örgütleri tepki göstermişti. Ülkede zaten cinsiyet belirlenemiyor diye ayrı bir kategori var ama bunun için mahkemeye başvurmak gerekiyor. Eğitim, Kültür ve Bilim Bakanı mümkün olan her yerde cinsiyet belirtilmesini sınırlamak istediklerini söyledi. Ancak kimliklerden kaldırılması planlanan bu bilgi pasaportlarda yer almaya devam edecek. Evet, bugün altı Temmuz bin sekiz yüz seksen beş yılında Louis Pasteur icat ettiği kuduz aşısını ilk kez bugün bir insana uyguladı. Pasteur'ün aşı çalışmalarında Osmanlı'dan da izler var. O dönemde kuduz araştırmaları yapıyor ve paraya ihtiyacı var. Dönemin devlet başkanlarına mektup yazıyor. Bunlardan biri de Osmanlı Sultanı ikinci. Abdülhamit. ikinci. Abdülhamit Han yardım yaparım ama çalışmalarını gelip İstanbul'da sürdüreceksin diye bir teklifte bulunuyor. Pasteur bunu kabul etmiyor. Bunun üzerine Pasteur'e bir Mecidiye nişanı gönderiyor ve on bin frank para. O dönemde yüklü bir para. Bunun karşılığında Osmanlı'dan üç kişiyi yanına asistan olarak alacaksın diyor. Pasteur bunu kabul ediyor ve bin sekiz yüz seksen altı yılında Zoeros Paşa, Hüseyin Remzi Bey ve Hüsnü Bey Paris'e gidiyorlar. Bir sene kalıp yanında öğreniyorlar ve İstanbul'a dönüyorlar. Osmanlı'da ilk mikrobiyoloji laboratuvarını kuruyorlar. Bu dünyanın üçüncü kuduz laboratuvarı oluyor. Kuduz aşısı ve çiçek aşısı üretiliyor. Dünyada ilk kez daha evvel çiçek nizamnamesi çıkarılmıştı Osmanlı'da. Aşı yaptırmayanlar askeri ve yatılı okullara alınmıyorlardı. Yeni doğan bebekleri aşılatmayanlara da ceza kesiliyordu. bin dokuz yüz on beşte Osmanlı Devleti'nde yaşayan herkese altı aylık yedi yaşında ve on dokuz yaşındayken üç kere aşı yaptırma mecburiyeti getirilmişti. Evet, Osmanlı'dan yardım isteyen tek kişi de Pasteur değildi. Bu öncesinde Amerika'yı keşfeden Kristof Kolomb var bilirsiniz. O da keşiflerin finansmanı için ülke ülke dolaşıyordu. Avrupa'da aradığı kaynağı bulamadı. Kimse ona destek olmadı. Osmanlı'ya müracaat etti. Sultanın adına yeni ülkeler keşfedebilmek için emrine gemiler verilmesini istedi. Ama o dönemde padişah olan ikinci. Bayezid bu denizcinin biraz hayalperest olduğunu düşündü. Gemi falan vermedi, para da vermedi. Yıllar sonra Kolomb'un bu teklifini aracılar üzerinden İspanya kabul etti. Evet, Sultan Bayezid teklifi kabul etseydi belki şu anda Amerika kıtasında İspanyolca yerine Türkçe konuşuluyor olacaktı. Ancak biz de Aztek ve İnka gibi olağanüstü uygarlıkları yok etmenin utancını yaşayacaktık. Tarih işte böyle ilginç olaylarla dolu. Sonra pişman olmamak için hep haklılardan yana olmakta fayda var. Hepinize mutlu akşamlar.